Merhaba arkadaşlar, galiba bir şey keşfettim. Bugün 26 Ocak 2023. Arkadaşlar, bu ağaç yaprağını dökmemiş. Bakın, diğerlerinin hepsi dökmüş. Bu dökmemiş. Bunun sebebini araştırıyorum. Yakınlaştığımda, dikkatlice baktığımda bunda hiç meyve gözü yok. Bu ağaçta bak bir tane bile yok. Çok ilginç, bu bir feodal ağacı. Yapraklar yeşil, yani bugün 26 Ocak. Bu sene kış gelmedi. Bakın. Hatta yemyeşil de diyebiliriz. Ama gerçekten bir tane şey yok. Ben tabii biraz şüpheleniyorum ama bir iki sebepten size sorayım. Sizce neden yani? Diğer ağaçlar yaprağını dökmüşken bu ağaç dökmemiş. Ve diğer ağaçlarda meyve gözü varken bunda hiç yok.